Abi slotlarda kopsan geçilmiyor. Çok saldılar yine. Oyunu demiş. Şimdi bu konuyla ilgili kısa ve öz bir açıklama yapacağım. Post konusuyla ilgili. Çünkü ben sıkıldım. Yani sürekli aynı konunun gelip gitmesi beni rahatsız ediyor. Arkadaşlar, bir yayıncı olarak ben slot gezmenin yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani nedenini açıklayacağım. Slot gezmek sinek avlamaktır. Ortada bir bataklık var. Post diye bir şey var. Sen sinek avlıyorsun. O sineği gönderdin, yeni sinek gelecek. Başka bir sinek daha gelecek. Bataklığı kurutmak önemli. Bununla ilgili kafamda bir takım fikirler oluştu. Mesela Knight Online'a kayıt sisteminin değişmesi. Kaydın zorlaştırılması. O zaman en azından bataklığın bir kısmını kurtabilirsiniz. Ya bu tarz çözümlerle gelin bana. Bana abi slot gez. Abi şu slota git. Abi bu slotta kost var. Abi, baba sen zaten yapıyorsun yapman gereken. Bana bana kadar gelmişsen sen en az 10 tane videoyu göndermişsindir zaten oraya. Dönüş yok. Ben ne yapacağım? Yayında gösterince beni mi takacaklar? Yani dedim ki bu konuyu şu an için rafa kaldıralım. Zamanı gelince bu tarz çözümleri listeli bir şekilde böyle uygun bir formatta sunduğumuz zaman bu listenin üzerinden gidelim.